Suriye'nin Halep kentinde ilerleyişini sürdüren Suriye ordusu kentin neredeyse tamamında kontrolü geri aldı. Suriye Devlet Televizyonu rejim birliklerinin kentin doğusundaki Şeyh Said, El-Şahidin, Karm el-Efendi, Karm el-Dada ile Salihin semtlerinde isyancıları püskürttüğünü duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Suriye ordusu kentin yüzde doksan beşinde kontrolü sağladı. Bakanlık son yirmi dört saatte yedi yüz yirmi sekiz isyancının silahlarını bıraktığını da açıkladı. Moskova ayrıca Halep krizine çözüm için Cenevre'de sürdürülen toplantılarda Washington'la henüz uzlaşı sağlanamadığını bildirdi. Bu arada Irak Şam İslam Devleti Örgütü'nün tarihi Palmira kentini yeniden ele geçirdiği öğrenildi. Kent, Mayıs iki bin on beş Mart iki bin on altı tarihleri arasında örgütün kontrolündeydi. Örgüt bu süre zarfında iki bin yıllık antik kentteki bazı tarihi yapıları havaya uçurmuştu. Halep'te son yirmi dört saatte on üç bin üç yüz kırk altı kişinin göç ettiği belirtiliyor. Kentte dört haftadır süren operasyonda aralarında çok sayıda çocuğun da bulunduğu bine yakın kişi hayatını kaybetti.